Anne. Ya ne oldu, kimmiş? Filiz. Gelsene ya, geç. Hoş geldin. Evet. Anacığım bir şey demeyecek misin? Bak kız neler yaşadı.
Geçmiş olsun. Neler çektik biz de burada bir bilsen. Rezil kepaze olduk. Ben hastanelere kaldırıldım. Böyle rezalet görmedim ömrümde.
Filiz biliyor zaten neler yaşadığını anne, ben anlattım. Yani olayda hiçbir suçu olmamasına rağmen senden özür dilemek istedi, o yüzden geldim.
Ben özür dilerim. Geçti gitti diyelim. Kötü bir zaman. Değil mi? Düşünmeyelim bunları.
Sen düşünme tabii. Hatta evli olduğunu bile sildin kafandan galiba. Unuttuysan hatırlatayım. Senin evin artık burası.
Fatma teyze...
Anne.
Efendim?
Bana anne diyeceksin.
Anne. Biliyorsunuz kardeşlerim yurttaydı. Yeni geldiler. Annemin de durumu malum. Bir düzene sokalım evimizi. Duruma göre bakarız.
İnşallah.
Annem de ileri geri konuşmuş, kusura bakmayın. Olur öyle şeyler. Ben elinizi öpeyim, bitsin gitsin, olur mu?
Heh.